Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün on Haziran Perşembe, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk haberine geçiyoruz. Savaşa karşı barışı savunan Genel Yayın Yönetmenimiz Ozan Kaplanoğlu'na ceza geldi. Bursa'da savaş karşıtı örgütlerin iki bin on sekiz yılında Afrin Harekatı hakkında yaptığı basın açıklamasını haberleştirmesi nedeniyle Bursa Muhalif Genel Yayın Yönetmeni Ozan Kaplanoğlu bir yıl on ay on beş gün ceza aldı. C H P'nin bugün yaptığı Bursa bölge toplantısında iktidara yürüyoruz vurgusu ön plana çıktı. Son siyasi gelişmeleri değerlendirmek ve parti içi görüş alışverişinde bulunmak üzere düzenlenen C H P Bursa Bölge Toplantısı Bursa Akademik Odalar Yerleşkesi Salonu'nda gerçekleştirildi. C H P Bursa Bölge Toplantısı'nda iktidara yürüyoruz vurgusu ön plana çıktı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Bursa kıyılarında iki günde ne kadar müsilajın toplandığını açıkladı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Marmara Denizi'ni kaplayan müsilajla mücadelede sekiz ve dokuz Haziran günlerinde toplamda üç yüz doksan iki metreküp müsilajın toplandığını söyledi. Bursa kıyılarında ise elli metreküp müsilaj temizlendi. Türkiye İnsan Hakları Vakfı iki bin yirmi yılında Türkiye'deki hak ihlallerini açıkladı. Türkiye İnsan Hakları Vakfı iki bin yirmi yılında hak savunucularının karşı karşıya kaldığı hak ihlallerine ilişkin bir infografik hazırladı. Buna göre iki bin yirmi yılında hak savunucularına yirmi dört yıl üç ay hapis cezası verildi. Hak temelli kuruluşların üye ve yöneticileri gözaltına alındı, tutuklandı. Etkinlikler yasaklandı, barışçıl gösteriler polis müdahalesiyle engellendi. Tüm dünyada çocuk işçi sayısı tam sekiz milyon arttı. Uluslararası Çalışma Örgütü ve UNICEF'in raporuna göre çocuk işçi olarak çalışan çocukların sayısı son dört yılda sekiz buçuk milyon artarak dünya genelinde yüz altmış milyona yükseldi. İznik'te iki bin yıllık tarihi surlar tahrip edildi. Bursa'nın İznik ilçesinde binlerce yıllık surlar tahrip edildi. Bitinya, Roma, Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yapan tarihi surlara kimliği meçhul kişi ya da kişilerce sprey boyalarla yazılar yazıldı. iki bin yıllık tarihi surların tahrip edilmesi tepkilere sebep oldu. Günün son haberiyle karşınızdayız. Bursa'da metronun altına yatan bir vatandaş seferleri durdurdu. Bursa'da bir kişi elindeki bıçakla metronun altına yatarak yarım saat boyunca doğu hattında toplu ulaşımı kilitledi. Polis ekipleri tarafından trenin altından çıkartılan vatandaş hastaneye kaldırıldı. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursa muhalif nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.